var ya. Ben galiba hemoroid olmuşum kanka. Hak dilinde basur. Bilader, Birader, senden bir ricam var. Allah'ını seversen bu kremi o bölgeye sürmen lazım. Ben yetişemiyorum ya. Şaka yapıyorsun abi. Hakikaten yapmıyorum. Çok ciddiyim bilader. Sürmem konusunu kastetmiştim kanka. Ya kanka ulaşamıyorum diyorum ya. La havle ve la kuvvet ya. Yavaş. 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 Böyle nasıl? Aa, çok güzel Hafız, çok güzel. Aa, Şimdi nasıl? Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tamam, tamam. Devam, devam et bak, harikasın. Yumuşamış mıdır? Sen ne diyorsun oğlum? Keşkül gibi oldum lan. Aa, dur, dur, dur. Cem çok acıyor. Allah'ını seversen çok acıyor kanka. Yavaş ya. Dur abi, dur. Dur kanka, ya, acımadan olmaz herhalde bu işte. Şimdi nasıl? Tamam, bak bak, bak, bu hareket çok güzel kanka. De, devam et kanka, bak bak. Çok güzel, bak of. Ama becerdim galiba ha? Becermek ne demek kanka? Tam 12'den vurdum be. Bebeğimsin be! Bana bebeğim deme abi. Bana bebeğim deme. Hele bu pozisyonda hiç deme yani. Uzun zaman oldu. Betül'ü böyle görmeyeli. Betül'ü böyle görmeyelim ha. Oğlum bu pozisyondan televizyon ters gözüküyor lan. Dur, hallederim ben, dur. Can biraz acele et, kurumaması lazım kanka. O kadar iyi geldi ki bak, bırakınca acı geldi ha. Pişt Acele et bebeğim.